Sene boyu konuk oldu. Çok güzel bilgiler verdi.
Evet.
Onu son kez davet edelim. Yepyeni imaj yapmış hocam.
Evet.
Kocaman alkış istiyoruz.
<chuckles>
Doçent Doktor Ahmet İnanır hocamız efendim. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Gül döktük yollarınıza. Bıyıklar mıyıklar.
Yeni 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 programlarda inşallah buluşmak üzere.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Tabii.
İnşallah.
Sizleri sevdik hakikaten biz de.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hocam, bütün yıl boyu konuştuk. Bel ağrısı, bel ağrısı. Bugün son noktayı koyalım bu bel ağrılarına.
Koyalım inşallah.
Bel ağrısı olan e, birisi nasıl bir yol izlemeli?
Tabii. Evet. En büyük sorun bu aslında. Yani ne yapacağımızı bilememek.
Değil mi?
Tabii. Biz de eskiden, ben doksan sekizde futbol oynarken boyun fıtığı oldum çarpışarak ve hakikaten korkuyorsunuz. Belki bir süre, uzun süre çektim. Böyle teknikler çok yoktu. Ameliyat önerildi. Ama korkuyorsunuz. Asistandım o zaman. Olmak da istemedim. Hasta muayene edemiyorsunuz, zorluk yaşıyorsunuz. Aynı şeyleri hastalarımız da kendi işlerinde veya özel hayatlarında yaşıyorlar. Bu şey, tablo aslında bel ağrısı başladığında biz şunu çok örnek veriyoruz. Başladı, oraya iki nokta koyayım, buraya bir açılım yapalım. Arabamıza verdiğimiz önemi maalesef değeri, evet kaygıyı kendimize vermiyoruz.
Kendimize vermiyoruz.
Sanki bedenimizden daha değerli gibi araba. Mutlaka servise götürüyoruz, zamanı geldiğinde garanti süreci devam etsin istiyoruz. Biz de aynı araba gibi eskiyen, zamana tabi yaşayan varlıklar olduğumuz için eskiyen varlıklarız. O yüzden de ara ara arızalarımız çıkıyor. Bunun için bir bel ağrısı, boyun ağrısı, diz ağrısı yaşadığımızda mutlaka biraz bu konuyla ciddi ilgilenen, bu konunun hocası olan birisini bulup, internet bugün çok yaygın, sosyal medya, oradan araştırıp bulup o onun ustası olmalı bir. Bakmalı, olay büyük mü, küçük mü? Bu baştan, yılanın başı hani baştan ez denir ya, büyüdükten sonra gerçekten zorlaşıyor. Ancak şu çelişki çok kötü, şu yanılgıya düşüyor hastalarımız. Komşuya gideyim veya işte Adana'da, Erzurum'da birisi var, ona gideyim bir bel çektireyim veya bir masaj yaptırayım veya evet veya ara kademede arkadaşlarımız var, yardımcı personel veya geçiyorsunuz işte başka gruptan arkadaşlarımız var ama bel boyun ağrısının temel hocası, fizik tedavi uzmanının uzmanları arkadaşlarımızın da bu konuya eğilenleri, nasıl romatolojiye eğilenlerimiz var?
Veya üstüne bastırıyorlar.
Burada bir stil çizelim, İnsanlarımız bunu öğrensinler, o yolu izlerlerse daha başarılı sonuçlar elde ediyoruz gerçekten. Biz de asistanlığımızda, uzmanlığımızda daha böyle şeydik, e, yetersizdik. Ama yirmi üç yıl geçiyor ve sizin hayalleriniz, ufkunuz aşıyor. Şimdi geçen Kore'den bir hocamız geldi. Onlarla bir çalışma yapıyoruz biz. Dejeneratif diskleri, ameliyatta çökmüş veya kilodan, travmadan dolayı çökmüş diskleri yeni diskler yapacağız inşallah. Onlarla Mısır'da da var bazı arkadaşlarımız.
Ama bu başlangıç, bu şahsen kendi projem. Onları açtığımız için geldiler, görüştük. Böyle güzel şeyler olacak inşallah. Şu değil, yani arkadaşlar veya sosyal medyada insanlar belim ağrıyor, ne yapayım? Bir sürü yazı görüyorum oradan. İşin ehli değil veya şahsi tecrübesini aktaran insanlar, o fıtık başkasının fıtığıyla aynı değil. O yüzden aynı yolları izlediğinde o sonucu alamıyor hasta.
Hmm.
Yani her insanın fıtığı farklı mıdır hocam?
Farklı tabii. Yeri farklı, büyüklüğü farklı, kalsifikasyon oluyor. Kalsifikasyon ne demek? Kalsiyum çöküyor oraya.
Hmm.
Veya eskiyor fıtık orada. Çekilmesi daha zorlaşıyor. Bunu hep hamura benzetiyoruz. Siz hiç hamur yaptınız mı bilmiyorum ama.
Yaptık tabii hocam.
Yani ekmek falan yaptınız mı?
Tabii ki.
O hamuru tazeyken sündürürsünüz. Elinizle çekersiniz.
Ha, anladım.
Sonra o yavaş yavaş yerini toplar. Ama sündürün, bir çiviye takın, sabahleyin kalkın, gerçekten zorlaşıyor.
Kuruyken çekmek.
Bu süreç ne kadar? Yıllar alıyor. Yani hemen bir hasta fıtık oldu, hemen kireçlenmiyor, hemen sertleşmiyor.
Peki en iyi yöntem ne hocam?
Hep belirtiyorum. Şu an en iyi yöntem yok. Ne manuel terapi en iyi yöntem, ne proloterapi en iyi yöntem, ne nöral terapi en iyi yöntem, ne hacamat.
Hı hı.
Hacamat zaten tali bir yöntem, fıtık tedavi etmez. Veya bugün çok böyle reklamı yapılan kremler kesinlikle fıtığı tedavi etmez. Yüzeye, tabii yüzeyel ağrı kesici bunlar.
Anlık değil mi hocam onlar?
O yüzden hastalarımızı bilinçlendirmeli. Televizyona çıkan arkadaşlarımızdan da var. Yani e, şunu yapın evde iyileşir falan değil. Mutlaka ehil bir hocanın gözetiminde hayat boyu da takip edilmeli. Yoksa yeterli değil. Yani belki soruları tamamen bitirmemiz gerekmez. İnsanlar bunu anlasınlar istiyoruz.
Tabii tabii.
Hatta bize gelmesinler artık. İyileşsinler, hastamız olmasın. O kadar önemli. O acıları görüyoruz. Yazık o insanlara da. Yani sizler de yaşıyorsunuz, bizler de yaşıyoruz bazen bunları.
Kiloyla da alakası var ama hocam değil mi?
Kiloyla çok alakası var. En büyük sorunumuz aslında şu an kilo. Boyun içinde en büyük sorunumuz maalesef sosyal medya, cep telefonları ve bilgisayarlar.
Ay değil mi?
Değil mi?
Tabii çocuklarımızda daha on altı on yedi yaşlara indi, on üç yaşlara indi. Boyun fıtıkları görüyoruz.
Ay.
Tekrar tekrar ikaz ediyoruz.
Hocam ama boyun fıtığı da çok çabuk geçmiyor değil mi?
Mutlaka tabii bele göre daha zor boyun fıtığı çünkü çok oynak
Be, be daha zor geçiyor.
Tedavisi zor tabii.
bir yer. Belin dezavantajı kilolu olursa iyileşmeleri daha uzun sürüyor, hatta çok zor oluyor. O yüzden hastalarımız sosyal medyada tek yöntemli reklamlara kanmasınlar. Mutlaka çoklu yöntemler ama geçen de bir şey arkadaşlarımız sempozyum yaptık. Orada da belirtildi bunlar. Multidisipliner çalışma veya bir hekimin çok deneyimli olması çok önemli.
Hmm.
Yani hastalarımız şunu beklemesinler. Cerraha giderim veya bir yere giderim, bir şey yapılır, bir iğne yapılır veya bir ameliyat yapılır. Ben hayatım boyunca Böyle gül gülistanlık hayat geçiririm değil. Eğer hor kullanırlarsa, dikkat etmezlerse tekrar tekrar yaşayabilirler. Tekrarlamanın hiçbir garantisi yok. Bunu önleyici bir sistem yok tabii.
Peki hocam bir şey soracağım. Şimdi bel fıtığı geçirmiş biri doktora gidiyor. Doktor diyor ki ameliyat kesin diyor.
Hı hı. Evet.
Sonra bir fizik tedaviciye gidiyor. O da diyor ki ameliyat değil, ben ameliyatsız hallederim diyor. Şimdi ne yapacak?
Aslında bu sadece tabii ya bazen baştaki çözüm de oluyor.
Nasıl bir yol izleyecek? Yani ameliyat en son çözüm olmalı.
Çok büyük fıtık oluyor, kuvvet kaybı oluyor hastanın.
Ha.
Mesela biz e, bu boyundaki fıtıklarda kuvvet kaybı yüzde yetmiş seksen kuvvet kayıplarını bile anında çok iyi döndürüyoruz. Ama alt ekstremitede bunu bu kadar başarılı yapamıyoruz. Altta da var. on yıllık düşük ayağı var hastanın ama bakıyorsunuz on dakika yapıyoruz, hastanın düşük ayağı geçiyor. Ama bunu yüz hastanın yüzünde de başaramıyoruz. Sıkıntımız burada. Yani her hastanın cevabı aynı olmuyor.
Hımm.
Bir yerde de şunu belirteyim. Bir yerde tedavi bazen sürecin uzaması hekimin başarısızlığı değil. Biraz immünitesi, hastanın iyileşme potansiyeli bunu çok etkiliyor ve hekime hasta desteği çok önemli. Bugün bir iğne yapılıp, şunu belirteyim. Yani cerrah arkadaşlarımızdan da çok tecrübeli insanlar var. Yani cerrahların hepsi hemen gelince ameliyat demiyor.
Hı hı.
Daha çok bu tecrübesiz arkadaşlarda biraz daha bu meyil var. Yoksa harika cerrahlarımız var gerçekten. Yani bu bir ekip işi. Biz bazen cerrahiye gönderiyoruz, ameliyat oluyor, hastaya diyoruz mutlaka geri gelin. Bizim yapacağımız işler de var. Çünkü birkaç fıtığı oluyor. Tek fıtık olsa bile ağrının bütün sebebi fıtık olmuyor. Hatta fıtığı görüyorsunuz M R'da. Ağrının sebebi aslında fıtık değilmiş, ameliyat yapılmış hasta.
He.
A!
Tabii aslında değilmiş. İşte bunları tefrik etmek, ayırmak nasıl?
O geri dönüşümler nasıl oluyor hocam peki? Geri dönüşümleri nasıl oluyor? Ameliyat oldu mesela sizin dediğiniz gibi.
Tabii.
Yanlış bir yerden oldu.
Gerekmiyormuş. Ay!
Yok, yanlış değil. Şimdi M R'da görüyorsunuz ya, M R'daki fıtığı tedavi etmeyeceksiniz aslında.
Hı hı.
Bu ağrının sebebi gerçekten bu mu?
O mu? Doğru.
Tabii bir bakacak eliyle hekim, ağrı sebebi başka bir yerde oluyor. Ben hastama söylüyorum, sizin ağrınızın sebebi fıtık değil.
Hımm.
Başka bir şey, onu yapıyorsunuz, hasta kurtuluyor, o fıtığı hiç dokundurtmuyoruz, devam ediyor. Kontrolümüzde gidiyor.
Hı hı.
O yüzden çok önemli. Yani bilinçli olmamız, keşke aynen bütün arkadaşlarımız bizim konuştuğumuz gibi konuşsa, hastalarımızın kafası karışmasa güzelce, böyle iyi bir hayat yaşasalar.
Doğru.
Çünkü tarz bu, yol bu. Şimdi reklamı görüyorsunuz, on dakikada fıtık tedavisi diye arkadaşımız bahsediyor.
Evet.
Bunu bahseden arkadaş doktor arkadaş. on dakikada fıtık tedavisi olmaz. Sinir köküne kortizonu yapıyorsunuz, fıtığı küçültmüyorsunuz siz.
Sadece ağrıyı alıyorsun.
Sadece aynen ağrının duyarsızlaşmasını sağlıyorsunuz.
Fıtığın iyileşmesi için ek yöntemler mutlaka uygulamalı ve hastaya bilgisayarda veya televizyonunuzda siz bilgi vermelisiniz ki kendisine, kendisini iyileştirecek desteği kendisi de verebilsin. Yoksa sadece hekim bir şey yaptı, sonra geçer, altı ay sonra, üç ay sonra tekrar gelir, bir daha
Hmm.
Bak hocam tam bununla ilgili bir soru var.
yaparsınız. Hay hay.
Diyor ki eşim de ben de fıtık hastasıyız, bir izleyicimiz. Ben fıtık ameliyatı oldum, eşim olmadı. Aradan iki yıl geçti, ben ikinci ameliyat oldum.
Eyvah.
Şikayetlerim de hala devam ediyor ve eşim benden daha iyi, ne yapsak bilmiyorum. Bak ikinci ameliyatı olmuş ama eşi olmamış, daha iyi durum.
Evet, şimdi tabii çalışmalar var bununla ilgili. Yani ameliyat olmuş otuz kişi alıyorsunuz, ameliyat olmamış otuz kişi alıyorsunuz. Bunların ameliyat olduklarında cevap ameliyat olmayanlara göre daha hızlı.
Evet.
Ama şu var, dört ve on yıllık sonuçları aynı. O zaman aklımıza geliyor, neden ameliyat yapıyoruz? Mecbur isek yapacağız. Hastayı da ikaz edeceğiz, kilosunu verecek, ağır yük kaldırmayacak, o arabayla uzun seyahatler yapmayacak. Size de belirteyim, arabayla şoförlük fıtık yapıyor.
Hocam bir şey soracağım. Peki onun için ne yapmak lazım yani?
Efendim?
Mesela uzun yola buradan mesela Çeşme'ye gideceğiz, Bodrum'a gideceğiz.
Nasıl araba?
Hı hı.
Kendimiz kullanıyoruz.
Tabii.
Arkamıza yastık mı ya da altımıza?
Mutlaka bel desteği, bel desteği lazım.
Şu bel şeyine mi?
Evet.
Şimdi ben onunla ilgili çalışmam var inşallah. Şoförler için de veya araba seyahat, uzun seyahatler yapanlar için de yeni bir teknolojik bir şey geliştireceğim. Onların yükünü alacak bir şey geliştirmeye çalışıyorum. Her yeriyle hastayı desteklememiz lazım veya insanları, hasta olmayanları da ki onlar hasta olmasınlar.
Hmm. Sadece beli desteklemek yeterli mi hocam?
Yok, yetmiyor. Arada bir mesela yarım saat, bir saatte bir sürenize göre aralarda, restoranlarda, dinlenme tesislerinde durup birazcık böyle eğlenmekte, oyalanmakta, hatta hani bu
Ha, dinlendirmek. Yarım saatte bir mi?
Yarım saatte bir
daha
Hocam
durursak hocam buradan
tedbirli.
uzun uzun yol.
Şimdi yetmiş seksen saat, şöyle yetmiş seksen senelik bir ömürde yaşıyoruz.
İzmir'e on beş saatte falan gideriz. <laughs> Yakma bizi.
Evet.
Hakikaten o süreç içinde bunlar birer travma oluşturuyor. Dejeneratif diske de zemin hazırlıyor. Yani şu rezonans, kamyon şoförleri, tır şoförleri ciddi risk altında.
Tabii.
Operatörler kesin fıtık için risk altındalar.
Hocam şu an doğru mu oturuyorum? Bak bakayım mesela şu an.
Siz her zaman güzel oturuyorsunuz.
Estağfurullah. Yani
Ama her zaman böyle
Evet, evet.
gerçekten hani mesela şöyle oturuyoruz mesela şöyle.
oturmuyoruz ki işte.
Yok, bunlar yanlış. Ne yapıyor? Bir tarafınıza yük çok binerken, mesela o tarafınız kaslar, bağlar, eklem zorlanırken bu tarafta gerilmek suretiyle zorlanıyor. Onlar osteofite yani kireçlenmeye sebep olabilir yapıştıkları yerlerden.
Benim yaşadığım işte.
Çünkü kronik yapanlar için beş dakika yaptı birisi, onun için sorun yok.
Oturayım.
Ama sürekli yapanlar için, bakın ben otururken geri yaslanmadım, hani şey olmasın diye, ama bakın dik duruyorum. Bu benim için elbette kesin önemli.
Dik durmak her zaman önemli değil mi?
Yani şu konfigürasyonu bozmamak lazım. Arkaya önleye kaslar yerleştirilmiş, bağlar yerleştirilmiş. Birini zorlayayım. Şu kifotik duruş, depresif bir duruş.
Çok dik oldum.
Yani böyle insan gülemez. Şu şekildeyken gülemez.
Hmm.
Kahkaha atarken bakın böyle yaparsınız. O yüzden dik durmak lazım ve vücuda pozitif mesajlar vermek lazım.
Ne gibi hocam?
Bu duruş zaten pozitif mesaj.
Hı hı.
Tebessüm ayrı bir şey. Benim gene makale çalışmam var bununla ilgili fibromiyajlı hastalarda.
Gülümse.
Mütebessim insanlar daha mutlu oluyorlar. Evet.
Bak hocam evrene şu anda güzel mesaj geldi. <laughs> Peki hocam bir de e, kısaca şu menisküslere girelim. Menisküs de aynı aslında fıtık gibi. Ameliyat mı edilmeli yoksa
Aynı dokuda esas taşıyıcı sistemle ilgili mutlaka bozukluk yapmayacak işlemler yapmak lazım önce.
Olsan bir dert, olmasan bir dert hocam. Hmm.
Menisküsümüzü de öyle. Yani kilitlenme yapmadıkça çok ciddi, çok bizim yöntemlerimizde kesilemiyorsa, bugün kök hücre rejeneratif tıp çok gelişti ve güzel sonuçlar elde ediyorsunuz.
benim kilitlenme yaptı.
Bırakın birazcık hasta sabretsin ama hayatı güzel geçsin, sonu güzel olsun.
Doğru.
Beni şimdi ne bekliyor hocam? Ben mesela menisküsüm beni kilitledi. Ben menisküsümü komple aldım. Yarısı alındı benim.
Yarısı alındıysa kireçlenmeye ciddi zemin hazırlıyor bu.
Evet.
Eyvah.
İki görüş var. Birisi diyor ki alalım, bizim de katıldığımız görüş almayalım. Yani onun tamirine sebep olalım, tamirine çalışalım. Çünkü aldır, benim arkadaşımdan örnek vereyim. Doktor arkadaşım dahiliye uzmanı, şu an nefrolog kendisi. Sevgiyle anıyorum kendisini. Ee, ona menisküsü oldu. Futbol oynardık biz. Olma dedim ameliyat. Ve biz görüşmedik altı ay. Ortopedist arkadaşlar onun menisküsünü alıyorlar. Ve o dizi futbol oynamaya da devam ediyor arkadaş.
Hii.
O dizi kireçlenmeye gitti. Kalça, karşı kalça da proteze gidiyor.
Tövbe yarabbim.
Aa!
Tabii onu korumak için bu tarafa yükleniyorsunuz. Burayı da kireçlendirmeye zorluyorsunuz. Çünkü yük dağılımı değişiyor. Mutlaka rejeneratif uygulamaları veya sadece bugün arkadaşlara bakıyorum, eskileri takip edip duruyorlar. Hala hyaluronik asit yapan arkadaşlar var. Yani bu çok yaşlı hastalarda falan yapılabilir. Hastanın tamirine sebep olacak işler yapalım.
Bu kök hücre menisküse iyi geliyor mu hocam?
Geliyor.
Çok iyi geliyor tabii.
Geliyor.
Yani birçok yer için bugün Covid'de kullanılıyor kök hücre denilen şey. Rejeneratif tıp olarak geçer bu. Halk dilinde hani biraz daha kök hücre ifadesi, kök hücreler de var ama biz onun içine tamir edici hormonlar da koyuyoruz.
Hmm.
Ama işte o menisküs o araya kaçmadan yapmak lazım değil mi hocam?
Hmm.
Araya kaçınca mecbur artık.
Koparsa, kilitlenmeye sebep oluyorsa, kopan parça varsa sadece o alınmalı.
E, Alişan kitlenmişti çünkü hocam.
Benim kilitlendi.
Tabii ama kopmadan da olabilir bu.
Ben böyle kaldım hocam.
Siz görseydiniz yani o tür
Senin kopmuş muydu?
Gördüm gördüm koptu.
hastalarımız geliyor, kopmuşsa alınmalı.
Kopmuştu.
O çünkü yerine yapışmaz artık.
Benim çok.
Onlar alınmalı, tamam. Kireçlenme de buna benzer. Kireçlenmeyi önlemi önceden almalı.
Hmm.
Hastalarımız çoğu hasta geç geliyor. Veya erken vakalarda teklif ettiğinizde veya bunları anlattığınızda hastaya aman ne olacak gibi geliyor. Ama sonrası hastalarımızda görüyoruz, sonrası daha zor.
Ey Allah korusun. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sene boyu birlikte olduk.
Tekrar iyi yayınlar diliyorum.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Evet, çok sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam, sağ olun.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın. İyi yayınlar diliyorum.
Hocamıza teşekkür ediyoruz.